Sizlerle birlikte Arda, abim ve ben varız. Bugün birlikte saklambaç oynayacağız. Onun için
Uzun zamandır hepinize merhaba arkadaşlar, giriş yapmıyordum.
aynen e, oyun içi altlarımızı kapadık. Şimdi artık şey yapabiliriz.
Bir.
Bekle bir. Bekle şimdi bir. Bir bekle. Ee, herkes hazır mı? Arda gel şimdi buraya sen.
Nereye?
Buraya. Şu şura çaldığım yerin oraya.
Emir hızlandırıcı aldı.
Ne? Yo. El, altın elma yedim de.
Hmm. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz,
Tamam. Hadi başladı. Abi gel. Abi neredesin?
Boş ver, farklı yerlere saklanalım.
dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz üç, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli.
Ben şimdi gösteririm bu arada. Arkadaşlar bu arada ellide bitiyor.
Önüm arkam sağım solum sobe. Önüm arkam sağım solum sobe. Sak. Önüm arkam sağım solum sobe. Saklanmayan ebe.
Buradadır.
Hemen şunu şöyle görünmememiz tamamlayalım görünmemizi, görünmezliğimizi
Okay, tamam. Benim yerim hazır. Hmm. Şu anda orada biraz çıkmış galiba.
arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi şurayı şöyle bir kapatalım. Bu arada yaratıcıdayız. Ee, saklambaç oynadığımız için. Ben hiç belirginlik bırakmayayım. Direkt şuradan ışıkları kırayım ki belli olmasın nerede olduğu.
Arda gördün mü beni?
Bu arada sadece ben yokum, abim de burada.
Arda beni gördün mü? İyi o zaman.
Şöyle birazcık beni az, az görünüyor ama. Şöyle yapacağız.
Beni görmüşsün gibime geldi de bir.
Birazcık ışık koyalım.
Sen neredesin?
Şöyle bir katman daha koyalım. Gelmesin.
Arda şu anda bir yere sıkışmış.
Arda nereye gittim ben? Şöyle kapatayım.
Ben ebelememene gideyim mi acaba?
Gelmez herhalde. Bu arada bildiğiniz saklambaçta aynı kurallar var. Sadece oyun içi altları gizleyeceğiz.
Koş, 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 koş anam.
Bir de şey yapmamız lazım ki.
Buldum, buldum, buldum. Allah yanlış yer.
Ebeledin mi?
Ya, ya yere gidemedim, yere gideceğim.
Sobeledin mi?
Yer nerede?
Ana.
Ya, evet, ebeledim. Ebeledim.
Bir dakika abi ben bir yere sıkıştım.
Arda ebeledim. Ebeledim. Ebeledim.
O ebeledi de ben valla arkadaşlar şu anda nerede olduğumun farkında değilim.
Arda yukarı alsana. Şu anda Arda bir yere.
Bir yerden ışık çıkıyor.
Dur dur benim yanıma ışınla. Dur ben ışınlayayım.
Siz neredesiniz ya? Ne yapıyorsunuz?
Şey Arda bir yere sıkışmış da.
Arda nereye sıkıştın gene?
Ben şey yaptım. Ebeledim, o yüzden benim yanıma gel.
Tamam.
Gel birlikte arayalım, ben ebeledim.
Şöyle
Nereye gidiyorum?
bir yere.
Neredeydi ya? Bir madene girdi sanki.
Berat, sen şey yapınca sobeliyor musun?
Hı. Ne?
Görünce.
Nereye? O yere gitmem lazım.
Şuradan bakalım.
Acaba buraya mı?
Dışarı mı çıkıyor buralardan bir yerden açıklık var.
Sanki ışık var ya burada. Normal değil mi bu ışık?
Ana.
Aa yok.
Açıklık varmış.
Normal.
Neredesin sen?
Madene girdim bir tane. Evet yüzde seksen beş madende.
Ben bence sen şey yapma.
Hı. Açacağım.
Arayınca Arda'ya da mı söyleyeceksin yeri?
Hı hı.
Ebem oldu yani şimdi.
Hı hı. Ben kazandım yani şu anda galiba.
Şuradan gideyim de. Evet. Diye hızlı ol.
Buralarda doğru koymuş. Olmayabilirsin yani, koymamışsındır.
Şey yapalım.
Yani buralarda değildir değil mi?
Evet, köyün içinde bir yerde misin?
Köyün içindeyim. Evet.
Ya ben köyün dışında bir yerlere buldum. Dur bir saniye, ben havayı açığa bulayım.
Şöyle yapacağım. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi şöyle yapacağım. Şuraya kendime ev gibi bir yer yapacağım. Arda ne çalıyorsun öyle?
Anam canavar yeri buldum.
Ne canavarı?
Canavarlar oluşuyor yani.
Emir peki suyun içinde misin?
Hı. Suyun içinde hiç değil.
Peki neredesin?
Niye söyleyeyim?
Söylemem lazım.
Bir tane daha altın elma yiyeyim mi?
Ne yapıyor ki altın elma?
Bu arada ben bu altın elmaları e, yaratıcıdayız diye almadım. Böyle bir yer vardı, oradan e, şey bir tane şeyden çıktı, sandıktan. Şöyle yapalım. Güzel bir yer olsun. Hı. Güzel. Oldu oldu.
Hmm.
Oldu ya.
Biraz sabah alsana. Sen misin o?
Ben havadayım.
Ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım.
Sen misin? Hı?
Şunu şöyle alalım.
Hı.
Sen misin?
<clears throat> Şu anda e, abimi buldular.
Evet. Hayır, ben şey yaptım.
Ne?
Arda'ya beledim.
Orada evet işte ebeledi. Yani o kazandı.
Hayır. Emir sen köyün içinde değilsin ki.
Köyün içinde bir yerdeyim.
Bir şeyin içindesin değil mi? Bir yerin.
Evet.
Buldum. Gördüm Emir. Gördüm.
Ne?
Şuranın içinde bir yerde.
Bak.
Hareket oynadı çünkü az önce.
Burası nere?
Neredesin? Ne?
Bayağı bir süredir buradayım. Bunlar hala beni bulamadı.
Zaten ya.
Bir saniye.
Ya!
Oğlum bakayım. Emir'i, Emir'i buldum. Emir'i buldum.
Ya ama bir dakika, yasaklı bir şey yaptı. Oyun içi hatları açık onun.
<laughs> Ama bir saniye şey e, ben zaten ebelemiştim de.
Oyun içi hatları açık. Bana ne o?
Selamün aleyküm. Ama Emir bu kadar aşağı inemezsin.
Ya geldi ya. Ne kadar inmişim ki?
O acayip derecede fazla.
Ne kadar? Azıcık inmiştim ben.
Ne aşağını?
Ya çok da fazla inmedik.
Nereye gidiyor?
Ebelemeye.
Emir oraya gidemezsin. Nerede? Toprağın altına geliyor. Ama illa
Arda'nın bulması lazım. Bir de sen de oyun içi hatları aç diyor. Şey.
bir tane kapatacağım.
Ya ben sana bulmadım.
Yasak.
Neden?
Evet, abim hile yaptığı için beni buldu.
Ama bir saniye ben zaten senin suyun içinde olduğunu biliyorum. Bir saniye gündüz alayım. Bence gündüz oynamak daha kolay olur.
Aynen. Şöyle.
Emir nereye çıktın?
Burayı görmezsek sevinirim.
Ebe.
<laughs> Emir ebesi.
Görmedi ki Arda beni.
Ha sensin.
Neredeyim?
Ha.
Neredeyim?
Burası. Baba <laughs>
Oo abi. Benim kıyafetlerim var.
Bakayım. Ben zaten şey yaparım. Ha Emir öyle bir yerde ki.
Aynen.
Hala adam saklamaya devam ediyor. Hala mı açık be bende?
İnşallah bulmaz beni. Şu anda o kadar kolay bir yerdeyim ki.
Galiba. Ha, aynen ben de niye hala açık ya? Kapadım aslında.
Emir. Sobe.
Ama Arda var ya. Üf, tamam ben ebeyim ya.
Oley.
Say.
Şu anda şey olmadım ben arkadaşlar. Ee, biz başka zamanlarda da oynadık. Kapat. Yani şey Emir.
Bana ne ya, ama sen de haksızlık yaptın.
Hayır Emir. Şimdi kapama.
Oradan bulmasaydım ben şey yapmazdım. Gidilmez kim yazdı? Berat'ın eviymiş.
Hı hı.
Tamam hadi ben sayıyorum. Şöyle.
Kapat.
Hemen geldim. Tamam. Bu arada arkadaşlar biz telefonları yan koyduğumuz için sesim birazcık az gelecek.
Arkadaşlar canlı ders. Bir de canlı Şubat tatilindeyiz.
Evet.
Canlı derslerimize özen göstermemiz lazım.
Evet başladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, <coughs> on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on
Ben illa sağ sol kırmalıyım.
Ama sakla
sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki,
saklanırken şey yapmak var değil mi? Uçmak.
Hı hı.
yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş var, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli.
Ben birazcık dışarıya çıktım da bir şey olur mu? Çok değil. Evet şimdi içine girdim. Kaç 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 kaç.
Başladım. Nerede olabilir bunlar? Şimdi şöyle bir bakalım.
On üç altlarını açık mı kapalı mı?
Kapalı.
Göster.
Niye? Şimdi benim yerimi öğreneceksin. Bir de
Ben zaten ben seni görüyorum.
görüyor musun?
Hı hı.
Nasıl görüyorum be?
Basbaya öyle bir yerdeyim ki görüyorum.
Ya sen nasıl herkesi görüyorsun? Ana! Ebe!
Kim?
E bu kimse?
Emir ben sobeledim.
Hangisi?
Sen şeye basmadın.
Yo. E, görünce bitiyor zaten.
<laughs> Hayır
Hayır, basınca.
Evet.
basacaksın.
Bastım.
Basacaksın ilk araba.
Senden önce bastım, ben bastım.
Yo bastım ben. Ben uçarak geldim hatta.
Emir ben bastım senden önce.
Arada bastı Arda. Öldüm.
Ya.
Emir sen ara ben. Ben yata...
Arda sen de arayacaksın.
Tamam.
Arda sen ara, ben burayı böyle gözetleyeyim, olur mu?
Hayır Emir ayrılacaksın oradan.
Çok belirsin. Arda az önce ayrılmadı.
Artık. Şurada mı?
Ayrıldı.
Nasıl ayrıldı?
Bakalım. On üç atlar kapalı.
Ne?
Emir ben ta gittim madenin içine girdi. Çıkış yolu olmaya. Berat beni ışınladı.
Nereye?
Yanına.
Evet.
Yoksa çıkamıyordum.
Öyle bir madene girmişti ki çocuk. Yalnız e, ben kazandım oyunu. Emir ebeledi.
Aa, Burak. Ubay.
Buldun mu?
Bulamadım ben burada. Ben evin iç ev bakıyorum.
Ardan oyun içi atları açık. Arda kırma oraları.
Ya niye bu? Kimin evi?
Ya niye sadece bende kapalı ya?
Kimin?
Ya benimki de kapalı.
Çok kapalıdır.
Kapalı kapattım.
Az önce kim neyi gördü? Nasıl gördü?
Aa ben Berat'ın evine girmişim.
Kapattım kapattım. Evet.
Ay Berat her şeyini kırdım ben.
<laughs> Bir arıyor.
Kırdım döktüm. Aa adam ya.
Ya sen niye bize bakıyorsun? Ben de sana bakarım.
Ya ben size bakabilirim.
Niyemiş?
Ya sen neredesin?
O zaman gel ben de sana bakacağım.
Çok güzel bir yani.
Maden içinde misin?
Evet.
Tamam.
Ha.
Evet, her şey oldu bitti. Yeniden ben ebeyim. Şöyle başlayayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi.
Yavaş. La yavaş.
Yapabileceğim bir şey yok. on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli.
La benim olduğum yere nasıl köylü geldi? Allah'tan ki saklandı.
Sağım solum ebe, saklanmayan ebe.
Sağım solum eve saklanmayan ebe.
Pardon, öyle bir şey değildi. Neydi? Sağım solu.
Solum sobe saklanmayan ebe.
Ha, saklanmayan ebe. Bu ne be? Ah, düştüm. Nerede bunlar? Şimdi öncelikle şöyle bir bakalım. Suyun altında bir canlılık şeyi yok. Şuraya şöyle bir bakalım. Azıcık havaya çıkalım.
Orada seninkine bakayım mı ben?
Ha havada da bir şey yok. Şöyle gördüğüm kadar kadarıyla bakıyorum ama kimse bir şey yok.
Yanıma gelsene sen.
Sen neredesin ki? Asıl sen gel.
Şöyle azıcık şöyle gidelim.
Çok güzel yerdeyim.
Asıl benim yerim daha güzel.
Nerede bunlar be? Meva yapma edeceğim.
Benim maden falan var yanımda ama maden de değil.
Ebe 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 kimi gördüysem ebedir. Şurada biri vardı. Gör, gör nerede o? Ebeledim, hatta bir tane meşale bile diktim. Havadan yanımdan geçen kimdi?
Ben ma e, e, şey değil.
Arda sen miydin?
Yü.
Ben değildim.
Ya gördüm, orada biriniz vardı. Hanginizde?
Ben değildim.
Ben Arda sendin.
Şuradan geçti gitti.
<laughs> Ben değildim.
Ben suyun içindeyim.
Ben de madenin içindeyim.
O zaman abi sensin.
Ben madenin içindeyim.
Arda sen yukarıda, aynen aynen buldum.
Aynen Arda.
Arda yukarıdan aşağı indi.
Arda evet be. Çünkü ben yerimi gösterdim sayılır.
Işınlan kimi? Arda'yı. Nereye? Emir.
Aa bak şu şu kim? Aa evet, Arda oradan çıktı. Bak aynı oradaydı.
Ağacın içine girmiştim ya.
Arda ne yapıyorsun?
Sen Emir gel saklandığım yeri göstereyim.
Ben çok, ben çok güzel madenler buluyorum.
Gördüm gördüm, neyse boşver.
Nerede orası?
O kadar derin bir maden buldum ki yolu kaybettim.
Nerede? Sus.
Ne var kız sus.
Emir gel bak benim saklandığım yere.
Neyse neyse tamam.
Gel ama. Ben çok üzülüyorum.
Şu anda Arda ebe zaten değil mi?
Aynen. Emir sayıyorum.
Sayma bekle abim. A, diğerini bul, abisi bulamadım. Abimi bulamadım. Berat'ı bulamadım.
Abi diyor bu arada arkadaşlar bana.
Ne yapabilirim? Öyle diyorsun. Diyesim geliyor.
Ona Arda yanıma geldi.
Ana buldum ben sizi.
<laughs> Ya bir dakika Arda yanıma geldi.
Bir şey söyleyeyim mi? Hiçbir şey yapmadan meşaleleri takip ettim abi tabi.
<laughs> Yo.
Koş Emre.
E, şeyimi yapman lazım. Lan çıkın nereden?
Hadi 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 hadi.
Lan çıkıyor.
Anne.
Ya kayboldum Allahu Ekber.
Ben ben peşinden gidiyorum.
Hadi ben çıkıyorum ben çıkıyorum ben çıkıyorum ben çıkıyorum.
Evet biz kaybolduk.
Siz kaybolun ben gelirim. Çıkarsan beni bitersin.
Ama zaten Arda ev olduğu için sıkıntı yok.
İkinizi de belersem kim ebe olacak?
Arda iyi koy oldu ya. Arda sen neredesin?
Aa geldim nerede? Aa buldum ebe.
Arda'yım ama.
Gel şimdi sizi ışınlayayım.
Kimi?
Evet ben senin yanına ışınlandım.
Berat'ı nereye?
Ana.
Emir'i. Ben de geldim.
Gel.
Arda besin.
Hihi herkesi ebeledim. Evet şimdi Arda sen ebesin. Neredesin Arda? Arda. Arda gel.
Oo ben buraya saklanacak yer buldum.
Arda. Alo Arda. Nereye kaçtın Arda?
Arda saklanmıyor.
<laughs> Ya.
Arda.
Ya gel Arda. Arda gel say burada.
Bizi de aldı.
Telefonu da koy oraya.
Emir ben direkt
Ben saklandım.
Arda say.
Ben köyde bir evin içindeyim ama hangi?
Arda ne yapıyorsun ya? Arda ne kırıyorsun oraları?
yirmi, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş.
Evet arkadaşlar şimdi ben saklanmaya çalışıyorum. Arda çok hızlı sayıyor. Bayağı hızlı.
Sen de hızlı sayıyorsun. yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz yedi, otuz dokuz, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi.
Ben böyle git geleyim buraya. Buraya kadar da gelin. Burada giremez herhalde. Gelemez. Gelmez yani.
Arda bitti yeter.
Ya!
Kapattım.
Ama Arda benim gelmem lazım.
Şimdi şey yapıyoruz.
Ben uzaklaştım köyden.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on
Şimdi Arda yeniden sayıyor. Aa, nereye girsem? Buldum.
Oo çok fena bir yerdeyim.
üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi
Şurası güzel. Şurası güzel.
Burası süper benim.
dört, yirmi beş, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç,
Oldu.
Ben Arda'yı görüyorum.
kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli.
Hem de çok rahat.
Oldu. Şimdi şuraya da bir tane meşale koyalım.
Beni görüyor musun?
Hı.
Şöyle burayı da taşla kapatalım.
Hangi tarafındasın?
Bilmem ki.
Gittikçe kapatacağım ki Arda beni anlamasın nerede olduğumu.
Benim hiçbir yere kapatmama gerek yok. Eğer kapatırsam hatta bulunabilirim. Çok büyük merak.
Ne dedin ki sen?
Ne yapacağım?
Biz şimdi şuraları şöyle koyup gidiyor. Arda bize ebelesini görelim. Hı. Arda geldi görelim. Oh mis oldu mis.
Hayatımda saklandım. En rahat yer. Oo orada.
Şuraya bir tane meşale koyalım.
Bir saniye ben şu anda Arda'yı göremiyorum.
Siz neredesiniz şu anda?
Görme zaten ben.
Orada bir yerlere sıvıştı da.
Azıcık burayı bir karıştırayım zaten. Şöyle.
Yani görmesi için. Sen suda mısın Emir?
Yo, alakası yok.
Arda ne?
Şimdi bir tane şey alalım ki görünce belli olmasın.
Havadasın havada kesin havada.
Birazcık şundan, birazcık da şundan. Oh, vay canına.
Arda'yı hala göremiyorum.
Vay canına. Vay. Acaba hangi? Bura neresi?
Mami sen neredesin?
Öyle bir yerden.
<laughs> Göstersene.
<laughs> Gösterme.
Ben de gösteririm.
Şunu şuraya şöyle kapatalım. Hop.
Ben de gösteririm.
Göstermene gerek yok ya. Bismillah.
Doğru zaten sen beni görüyorsun. Oo Arda'yı gördüm.
Görüyor mu?
Aa düştüm.
Oradayım.
Düştüm. Düştüm düştüm düştüm.
Şöyle yavaştan şöyle kapatalım ki Arda gelince görmez.
Abi sence ben neredeyim biliyor musun? Söyleyeyim mi? Vatandayım.
Vatandamış. Öldüm yazık. Şöyle yapalım.
Vatandayım deyince nasıl öldüm mü diyorsun acaba? İyi artık orada beni göremez.
Tamam. Arda ben de göremez. Öyle bir yere girdim ki öyle bir araya
Ben şu an sen beni görüyor musun?
Hayır. Sen beni göremezsin ben seni.
Ben havada uçuyorum.
Uçuyor mu abi?
birazcık.
Çok büyük tehlikedeyim o zaman.
Of, o zaman ben de hiç çıkmayayım buradan arkadaşlar.
<laughs> Acayip.
Normalde buradan çıkacaktım. Bunlar pişmemiş olanlar değil mi? Evet, bunlar pişmemiş olanlar.
Of o zaman çok büyük tehlikedeyim ben ya. Geçmiş olsaydı.
İnşallah Arda onu ebelirsin ya. Ya ilk çıkacağım. Şimdi Arda beni görecek.
Yani beni de görme ihtimali var. Da buraya gelmez diye düşünüyorum inşallah.
Şöyle bir bakalım.
Görüyor musun Berat beni?
Evet ay gördüm. Ay gördüm. Oy. Oy.
Ne yapıyorsunuz siz? Neredesiniz? Burada nere böyle?
Ebelemeye geldi. Ebe ebe eledim.
Ne yapıyorsunuz ya siz?
İki yerde eledim ebe.
Ebeleyince meşale koyun.
Bir dakika.
Tamam. Ben ebeledim Arda'yı. Beş.
Ebeleme yeri nerede?
Ben de. Ben şu anda ebelemeye yakınım. Nerede olduğumu tam olarak bir kavrasam çıkacağım.
Ben ebeledim. Orada yanımdan geçtin alet. Abi bir saniye. Kapamasın.
Şu anda ben burada duralı birazcık oldu. Ve hala dibimden...
Emre bakayım mı sana? Ben zaten şey değil mi? Aralı aramayacağım lan.
Hayır, ebelersin sen. Gösterirsin Arda ya.
Göstermeyecek hiç.
Hayır bana. Ana. Tamam, göstereyim.
Hı.
Ben nereden bakayım?
Anam!
Öyle bir yere girdim ki tepemde de taş var.
Mesafeli görüyor musun?
Oh, güzel oldu.
Burada bir yerde misin? Değil misin?
Şuraları yeniden toprakla kapatayım.
Emir.
Ne?
Orada bir yerde misin, bizim olduğumuz yere yakın mısın?
Vallahi hiçbir fikrim yok. Şu anda olduğum yeri bilsem zaten rahatlayacağım.
Göstersene tekrar bir. Hayatta zaten ben bile gösteremem.
Şu anda şöyle bir yerdeyim. Kapıyı şurayı yeniden kapattım. Bak.
Aç bir git.
Hı?
Bir saniye bakayım.
Hayır gidemem. No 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 no. Çok gözüküyor muyum? Şu anda abim bana yardımcı oluyor. Aa, sakın Arda seni takip etmesin.
Yok.
Arda nerede acaba? Oh, oldu.
Aa, burada mısın?
Nerede?
Bir saniye zıplıyorum şimdi. Orada gel. <laughs> Yürü git.
<laughs> Gelme Arda.
Orada burada değil.
Kapatayım yeniden de Arda gelemez.
Burada değil, burada değil. Oo, suyun içine düştüm burada.
Ya neredeyim ben ya? Bir, nerede olduğumu bilsem sıkıntı olmayacak. Ama nerede olduğumu bilmiyorum.
Şimdi görüyor musun?
Kimi?
Beni.
Sen neredesin? Sen yoksun ki.
Ama şimdi.
Yo.
Sen buradasın galiba.
Arda hep şeyde mi bekliyor? Ebe yerinde, ebeleme.
Yo, inşallah benim yanımda.
Ya takip ettirme.
<laughs> Ben Emre arıyorum.
Acaba yerden baksalar beni görürler mi? Onu, onu çok merak ettim.
Ya biz daha senin yerini bilmiyoruz ki.
Bulursanız. Yağmur yağmaya başladı. Yağmur dursun Arda.
Şuradasın galiba.
Nerede?
Göster.
Ben şöyle toprakla taş arasında bir yer.
Evet.
Orada değil. Arda sen takip etme.
Ne takip ediyor?
Arda.
Burada değil. Orada hala beni takip edemedi.
Hmm, bek.
Yukarılarda mı acaba?
Şöyle yanımda bir şeyler gördüm, evet.
Burada mı?
Yok. Orada da değil. Bu arada arkadaşlar ben şu anda bir yandan abi, abimin telefonuna bakıyorum. Nerede?
Burada.
Yok. Beni bulacak mı diye de.
Allah Allah.
Buldu galiba.
Arda geldi. Arda geldi. Arda yok burada değil. Burada.
Sana ne, ben burada bekliyorum.
<laughs> Burada belli. <laughs> Burada değil, burada değil. Emir. Burada değil. Arda burada değil.
Dur.
Belki burada ne bilirsin?
Ben bilirim, bak gördüm çünkü.
Şöyle yapayım da. O ihtimali azalsın.
Ana kimse kral değil.
Şöyle kapatayım. Şunu da şöyle koyayım. Hı, oldu. Şimdi yerimi tam olarak görsem olacak ama.
Arda Emir öyle bir kazdı ki şu anda var ya. Çok fena geliyor.
Kim?
Arda.
Nereye geliyor? Yanıma.
Aynen yaklaştı.
Yaklaştım mı? Oy. Arda gelme. Arda bak öldürürsün beni. Son şeyimi burada kullanmak istemiyorum. Nerede Arda?
Burada.
Nerede?
Vallahi görmedi ya. İyi tamam görmesin o zaman onu. Aşağıda bir şey vardı da.
Ebe.
Emir. Arda iki saattir sana burayı göstermeye çalışıyor ben hala.
Eveledim. Oh eveledim. Şükür.
Hayda hayda.
Oldu.
Ana. Biz yeri kaybettik de dur.
Müthiş oldu.
Şey sabah. Aa, sabah yapamıyoruz ki.
Neyse boşver. Her neyse arkadaşlar, biz bu videonun burada sonuna geldik. Ee, bu serinin devamının gelmesini
Kimse kimseyi de kral yapamıyor insan.
biraz garip bir seri oldu. Bayağı bildiğin yani <laughs> yani video güzel oldu ama saçma oldu.
Çok güzel bence. Sen neredesin?
Bu serinin devamı gelmesini istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Evde kalın.
Evet.
Hoşçakalın.
Evde kalın. Hoşça kalın diyoruz. Bay bay.
Koronavirüse.